Adıyaman İtfaiye Müdürü Ali Doğan, halk arasında sessiz katil olarak dillendirilen karbonmonoksit gazına karşı vatandaşları uyardı. Havaların soğumasıyla birlikte yakılan sobalardan sızan karbonmonoksit gazından dolayı her yıl onlarca insanın zehirlendiği ve birçoğunun da ne yazık ki ölümle sonuçlandırıldığı dile getirilen Müdür Ali Doğan, vatandaşlara dikkatli olmaları konusunda uyarılarda bulundu. Müdür Ali Doğan, havaların soğumasıyla birlikte karbonmonoksit gazı zehirlenmeleriyle görülmeye başlıyor. Bu tür zehirlenmelere maruz kalmamak için vatandaşlarımızın mutlaka dikkatli olması gerekmektedir. Vatandaşlarımız gece yatmadan önce sobaya odun ya da kömür gibi yakıtlar atmamalıdır. Gözle görülmeyen, kokusu olmayan bu gaz uyku hali yapmakta ve ne yazık ki acı sonuçlara yol açmaktadır. Bizler vatandaşlarımızdan yatmadan önce sobaya bir şeyler atmamalarını rica ediyoruz. Eğer soba içerisinde henüz yanması tam tamamlanmamış kömür ya da odun var ise bu soba kovasının ev içerisinden çıkartılmasını istiyoruz ve sobaya bağlı olan boruların belirli aralıklarla temizlenmesini istiyoruz. Sessiz katile hep birlikte dur demeliyiz. Bunun için ise gerekli önlemlerimizi almanın aynı zamanda tedbirli olmalıyız. Kokusu olmayan ve gözle görülmeyen bu gaz mide bulantısı, uyku hali, baş dönmesi, halsizlik gibi nedenlere neden olur. Bu durumlarda hızlı bir şekilde kendimizi bulunduğumuz ortamdan dışarı atmalı, 112 çağrı merkezine konu hakkında bilgi vererek yardım istemeliyiz. Gazın bulunduğu ortam en hızlı şekilde havalandırılmalıdır diye konuştu.
Şimdi hasattan sonra vatandaşların anız yakmasının genel nedenlerinden bir tanesi toprağın daha kolay sürülmesi diye gösteriyorlar ama bu anızı yakarken içindeki hayvanları, toprak altındaki yaşayan hayvanları, yani doğal havalandırma yapan, görevi doğal havalandırma olan hayvanlarımızı öldürdüklerinin bilincinde değiller herhalde. Artı anız yakmak toprağı sürmeyi belki kolaylaştırıyor olabilir ama toprağın içindeki bütün mineralleri de öldürüyorlar haliyle bizden sonraki nesillere belki 10 sene sonra, belki 15 sene sonra o topraktan aynı verimi alamayacaklarını bilmeleri gerekiyor. Ona göre davranmaları gerektiğini düşünüyorum. Şimdi ceza merci tabii yüksek bir cezası var anız yakmanın tespit edilirse eğer. Bunu kolluk kuvvetlerimiz yapıyor. Bizim görevimiz sadece oradaki olaya müdahale etmek, söndürmek, emniyete almak ve tekrar dönmek. Daha sonra biz olay yerini kolluk kuvvetlerine bırakıyoruz. Ceza olayı tamamen kolluk kuvvetlerinin marifetiyle oluyor. Şimdi şöyle bir şey var. Piknik yapmaya giden vatandaşlarımız için piknik yapılmasına müsaade edilen yerlerde piknik yapmalarını öneriyoruz. Yani piknik yapılması yasak olan yerlerde mutlaka bir yangın tehlikesi vardır ki yasaklanmıştır. Çünkü vatandaşlarımız genellikle ateşi tam söndürmeden veya sağa sola cam şişe, özellikle dolu cam şişe atarak yangına sebebiyet verebiliyorlar. Bundan dolayı daha dikkatli olmalarını istiyoruz.
Pikniğe müsaade edilen yerde piknik yapmaları daha doğru olur, daha doğru olur diye düşünüyorum. Araç şoförleriyle ilgili genellikle araç kullananların bir kısmı sigara içer ve çok dikkatsiz bir şekilde cam açık olduğu için direkt camdan dışarıya fırlatırlar ki şu mevsimde, sıcaklığın arttığı bir mevsimde ekinler kuru, orman içindeki bitki örtüsü kuru, oraya attıkları izmaritler, cam şişeler yangına sebebiyet verebilir. Daha dikkatli olmalarını istiyoruz. Evet, içmeseler tabii ki daha iyi olur ama içtikleri zaman da araçlarındaki küllükte söndürürlerse daha iyi olur.